Sezonumuz işte bundan yaklaşık on on beş gün önce başladı.
Telaşı tatlı, tadı ise çok acı. Acının diyarı Şanlıurfa'da isot zamanı.
Urfa isot diyarı, saf altındır ayarı.
İlkbaharda ekildi, bakım ve sulaması yapıldı. Hasat zamanı geldi çattı. İlk aşama tarladan toplama. Biberler kıpkırmızı oluyor, isot biberleri toplanmaya hazır hale geliyor. Geçimini biberden sağlayan aileler toplanan biberleri bir güzel yıkıyor. Temizlenen biberler çöplerinden ayıklanıyor. Kavurucu sıcağın altında mesai harcanıyor.
Talep olursa dış ülkelere de gönderiyoruz, Avrupa ülkelerine. Bizim buradan gerek belediye olsun, gerek diğer kurumlar olsun, biberin desteklenmesi lazım, isotun desteklenmesi lazım.
Biberler elle parçalanıp makineden geçiriliyor. Kurusun diye naylonların üzerine seriliyor.
Bu sene de çok şükür kuruttuk isotları.
Şanlıurfa'nın kırmızı altını istenilen renge göre koyulaştırılıyor. İsot işçileri zaman zaman kırk dereceyi aşan sıcak havaya ve biberin acısına rağmen gün boyu mesai yapıyor.
Biber fiyatları bu sene yüksek olacak gibi. Biz kuruyu yüz elli ile iki yüz arasında öngörüyoruz. Biber salçasını da seksen ile yüz lira arasında olmasını bekliyoruz.
Bu sene de çok şükür kuruttuk isotları, isot.